Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin Seksiydiler on kişiydiler önce sevdiler sonra dövdüler burnuma vurdular börnüm ağrıyor burnuma vurdular börnüm ağrıyor karnım ağrıyor karnım ağrıyor Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. Din no, no, me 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 Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin seksiydiler on kişiydiler önce sevdiler sonra dövdüler burnuma vurdular burnu börnüm ağrıyor burnuma vurdular burnu ağrıyor kanım ağrıyor kanım ağrıyor kanıma vurdular kanım ağrıyor din no no me me no no ne no no Şemsettin bin arabaya Şemsettin bin arabaya Şemsettin Seksiydiler on kişiydiler önce sevdiler sonra dövdüler Börnüme vurdular börnüm ağrıyor börnüme vurdular, börnüme vurdular börnüm ağrıyor